Bulaşık makinemizin normalde filtre kısmı burada. Filtreyi buradan çıkartıyoruz. Bunları lavaboda battığı zaman, lekelendiği zaman ayda bir kere temizlememiz şart. Tekrar yerine oturttuktan sonra sağ tarafa doğru çeviriyoruz. Şurada tuz yerimiz var. Tuz yerimize çok fazla tuz koymuyoruz. Normalde bir kilo tuz alır. yedi yüz elli gram koysak yeterli. Tekrar kapağını sağa doğru sıkıcana kapatıyoruz. Çok fazla tuz koyduğumuz zaman bulaşıklarda leke yapma işlemi yapar. O yüzden fazla tuz koymamak gerekiyor. Tablet yerimiz. Bir tane tableti buraya koyuyoruz. Tekrar kapattık. Parlatıcı gözümüz. Parlatıcımızı buraya koyuyoruz. Şurada bir tane gri gözümüz var. Bu göz, e, siyahlaştığı zaman dolmuş demektir. Bittiği zaman tekrar bu şekilde gri şekilde gözükür. Tık diye kapağını kapatıyoruz. Cihazımızda normalde beş tane program var. Bu programlardan birincisi yoğun yıkama yetmiş beş derecelik. İkincisi genel misafir geldiği zaman. Üçüncüsü bizim kullanmamız gereken yer. Dördüncüsü ön yıkama beş dakikalık durulama diye geçer. Beşinci de kristal tabak bardaklar için total çare elli derece. Nasıl açıyoruz? Cihazımızın açma kapatma tuşuna iki saniye bastığımız zaman otomatik olarak üçüncü programa kendisi geliyor. Buradan değiştirmek istersek program tuşundan hangi programı istersek onu seçebiliyoruz. Şu işaretimiz gecikmeli başlatma. üç saat sonra başlasın. altı saat sonra başlasın. dokuz saat sonra başlasın istersek. Tekrar bastığımız zaman da hiçbir şey yanmıyorsa yıkamaya hemen başlıyor. Ekspres hızlandırılmış demek. Buna bir kere bastığımız zaman cihazımızın içindeki bulaşık çok fazla değilse hızlı bir şekilde yıkattırmak istersek hızlandırılmış programına basıyoruz. Reset yazan yazımızın üstündeki işaretimizde tuzumuzun olmadığını söylüyor. Tuzu koyduğumuz zaman söner. Eğer ki sönmüyorsa kendimiz üç saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman otomatik olarak söndürebiliyoruz. Başlat tuşumuz da burası. Bir kere bastığımız zaman cihazımız çalışmaya başlıyor. Program akışını buradan yukarıdan görebiliriz. Yıkama, durulama, kurutma olarak devam eder. Sonrasında bitirir. Kapatmak istersek iki saniye kadar bastığımız zaman da kapanma işlemi yapar.